Hümeyra,
Gülay. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli değil mi?
hiç değişmemişsin.
Ay yok canım. Olur mu öyle şey? Sağ ol, iltifat ediyorsun. Her yaşın ayrı bir güzelliği var denecek yaşa geldik bile. Ne desek boş.
Otursana lütfen. Hümeyra, inan seni gördüğüme çok mutlu oldum. Çay kahve bir şeyler içelim. Çocuklar bize çay getirin. Hemen efendim. Sen ne yaptın? Ne oldu? Bir şey mi lazım? Söyle lütfen.
Evet, yardımınız lazım oldu da Gülay. Ee, İlhan Bey evde mi?
Aşağıda fitness yapıyor. <laughs> Bu erkekler yaşlanınca böyle ağırlık kaldırıyorlar. <laughs> Birazdan gelir portakal suyunu içmeye. Sen ne yaptın? Evlendin mi bir daha?
Ha yok, evlenmedim. Kısmet olmadı. Daha doğrusu ben istemedim evlenmeyi. Oğlanı büyüttüm işte, geçim derdi falan derken yıllar su gibi aktı gitti.
Aa, e, yenge, hangi rüzgar attı seni buraya?
Kusura bakmayın, ben böyle habersiz geldim.
Ay canım ne demek ne kusuru, yılların hatırı var lütfen. İlhan inan ben Hümeyra'yı görünce böyle içim ısındı.
Yenge kahvaltı edelim mi?
Ay yok yok, ee, teşekkür ederim, ben tokum. Afiyet olsun size. Bir konu hakkında konuşmak istiyordum aslında ben. Oğlum.
Kaan'la ilgili konuşmak istiyordum.
Tabii konuşalım, nasıl yardım edebilirim?
Baş edemiyorum artık. Baş edemiyorum ben. Cezaevinden yeni çıktı Kaan. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yani böyle onun dilinden anlayacak, ona göz kulak olacak bir, bir büyüye ihtiyacımız var. Aklıma da siz geldiniz.
Çok iyi düşünmüşsün.
Hallederiz. Ee, yani çocuklara tembih edeyim, denk düşerse.
İlhancığım, Cihangir'e söyle ayarlasın bir şeyler.
Yani zor olacaksa, sizin için külfet olacaksa hiç şey etmeyin yani.
Estağfurullah canım, ne külfeti. Aa.
Yok, külfet için değil. Yani Eren'in oğlu benim yeğenim sayılır. Boynumuzun borcudur. Ben iyi bir iş olsun, yani böyle faydası dokunsun istedim. Mesafeli durmamın nedeni ondandır. Yoksa yani... Yani hiçbir sorun yok. Tamamdır.